Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün Pixel Combat oynayacağız. Bu arada benim arkadaşım da benim kanalımda video çekiyor ama kendi kanalını falan açacak. Yani kendi telefonunu şarjda olmuş, oraya çekiyor. Ama kendi sesinin çıkmasını istemediği için CapCut'ta sesi ayarlayacak. Bu arada ben arkadaşım bayağı bir kastım. Kendimde 3 var. Onda 2 var. 3 2 falan dediğimi anlarsınız zaten ne dedim. Çoğu şeyimiz aynı. Mesela bende de 11 şey var. Onda da 11 şey var. Neden bu şunları? Şu şeyini. Bu şekilde. İşte. Biz bu arada arkadaşlar bizim ikimiz telefonu iPhone. Yani ikimizin yedek telefonları var da. Ama arkadaşlar bir şey değil. Ama biz Android'ciyiz. Ama bize ikisinin de aynı şekilde aynı kadar falan. İkimize hediye olarak alındı abi telefonlar. Neyse hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet. Evet, şöyle araba var. Arabayı binemiyor muyuz lan biz? Unuttum da. Neyse. Evet şöyle. Arkadaşım çok oynamasını bilmiyor bu arada. Yoksa ya bir saniye. İnşallah düzgün bir şey gelecek. Oğlum. Çok merak ettim. Tamam iyi. İyiymiş. Oha bayağı para oldu. Merhaba kardeşim. Kardeşim oğlum. Bir şeyler almak istiyorum da. Ne alsam ki? Hiçbir şey. Bu arada lan şey aynı lan, şu mavi bir şey var ya. Şu aynı ikimizde de 26. Hem bedava aldık. İkimizde para falan vermedik. O zaten şu an içeride video çekiyor. Diyor ki yani işte yap, oynamaya çalışıyor. Ya bu arada kanalını etiketleyeceğim arkadaşlar. Onun kanalından da videoları izleyebilirsiniz aynı şekilde. Ama dediğim gibi kendi sesini çıkarmayacak arkadaşlar. Neyse. Evet şöyle, oh my god. Buna vuracağım. Canım istedi. Vursam. Vurmadım oğlum, niye vurayım? Evet, bilmiyorum. Oyunu da zaten uzun zamandır oynamıyordum. Tık kasılmıştım. En son ben 3 paraydım. Yani 3 şeydim. Ya da bilmiyor oluyordu. Hatırlamıyorum ki hiç. Neyse. Aa, 3'e kasıldım. Yani 2 falan galiba. 3'e falan kasıldım. Evet. Bütün param galiba bitti arkadaşlar. Mal gibi. Şöyle para kasacağız arkadaşlar. Kasacağız. Şimdi şu zombileri bir öldürelim.
Ha, gel gel gel. Evet. Yeniden kasacağız arkadaşlar. Rahat olun. Lan lan lan. Altıma sıçtım ha. Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Her yerden geliyorlar bir de. Gel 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 gel. Allah kahretsin, mermi bitiyor, mermi bitiyor. Abi. Hayır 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 abi, ölmeyeceğim. Kesin kesin kesin. Lan lan hayır oğlum. Hayır lan. Hayır. Hayır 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 hayır. Şunu hepsini alalım. Direkt parayı kasıyoruz zaten abi. Parayı kasmak zor değil bu oyunda. Arkadaşlar bir şöyle bir şey var. Yani neydi lan? Mermimiz sonsuz mu, öyle bir şey var diyor sanki. Evet arkadaşlar, bir de yani bazen zombiler kendi kendinden de gelebiliyor. O yüzden dikkat etmenizi öneririm. Yani hiç sizin haberiniz olmadan da gelebiliyor büyük ihtimal. Öyle bir şey var mıydı ya? Yani dikkat edin, belki ya olabilir. Bana bir kere sanki olmuş da o yüzden sizi uyarayım dedim. Yani yaşamışlığım var sanki abi. Aha. Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar şuraya bir girelim. Ya. Bir dakika, ben bir reklama geçeyim.
We have taken the lead.
Ho, ho, ho!
Polygon Arena, play now.
Evet. Eski parama geri dönmüştü arkadaşlar. Ne? Ne diyor bu lan? Bora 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 bir şeyler dedi. Anlamadım. Bora bora bir şeyler dedi bu arada. Neyse arkadaşlar. Eski parama geri döndüm. Allah aşkına ben öyle korktum oğlum ya. Ama başka bir şey sergiliyor. Başka bir yere gitmişim. O yerde de paramı siliyor. Başka yeniden para kasmak zorunda kalıyoruz. Ama sorun değil, paralarımız yaşıyor. Neyse. Oh my god. Merhaba abi. Sen mağazada mısın galiba? Bakalım bir. Reklam en nefret ettiğim şeydir. Merhaba, yok ben almayayım. Bir sürü var zaten bizde. Bye bye abla. Merhaba Feyzullah. Feyzullah benziyor. Böyle bir şeylere bak ya. Evet, şunu alabilir miyim? Alabilirim. Alayım. Artık bayağı paramız gitsin. Bir paramız bitti. Gitti. Neyse arkadaşlar, başka bir yere gidelim ya. Bekleyin. Başka bir yere şeye gireceğim. Lan nereden girmiştim ben az önce? Unutkanlık arkadaşlar. Anlarsınız. Ay. Kabuz oldum. Ay tövbe tövbe. Kabuz oldum ne alaka? Küfür etmek niye geldi? Zombiler gelseniz sizi bir gövelim. Gövelim aynen aynen aynen. İzmir. İzmir ne alaka yani diyorum ben. Tihis Dorane On Tamam. Tamam. Tamam çıkalım. Kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Allah Allah ya. Tamam diyoruz kardeşim. Evet tamam. Güzel, güzel. Evet. Evet, bir yere geldim.
Ama geri gidelim ya. Bu ne? O geri geldim. Gabız oldum. Ya yeter, gabız oldum. Aa, bu da bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buradan. Evet, geldim. Lan. Ne oluyor? Oğlum darlaştık ha. Tamam. Neyse. Evet, yine buraya geldik. Şimdi zombiler gelecek buradan. Şimdi buradan gelecekler. Evet. Hoş geldin ya. Demir toplayacağım. Demir topladım. Abi şimdi daldım. İki taraftan da geliyorlar. Keşke dalsaydım. İlk o yüzden ön taraftan gidebiliriz. Oğlum ya. Bak git. Bak git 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 git. Gitmeyin, gitmeyin, gitmeyin. Ya merminiz bitince çok sorun oluyor ya. Şu an merminiz bitiyor, çok sorun oluyor. Bu oyunu bu arada bana ben kendim öğrendim. Şu an arkadaşlar arkadaşlar da ama çok az. Oha, ucuz atlattım ha. Tamam, gidebiliriz arkadaşlar. Çok bulduk. La reklamımızı neyse arkadaşlar, bu kadar yeterlidir. Yeterlidir.